Evet, bu videoyu izlerken çoğunuzun sınav stresiyle boğuştuğunun farkındayım. O yüzden bu video benden sizlere bir motivasyon hediyesi olsun. Biraz mola vermiş ve eğlenmiş olursunuz diye düşündüm ve o yüzden sakın gülme videosuyla karşınızdayım. Bugün Discord üzerinden bana göndermiş olduğunuz videolara gülmemeye çalışacağım. O zaman gelin başlayalım, klasik format. Sizin üç canınız var, benim bir canım var. Siz üç defa gülerseniz kaybedersiniz. Ben bir defa gülersem kaybederim ve beni güldüren kişiye Robux veririm. Ve eğer sizler de gülüp kaybederseniz yorumlara hangi videoyu güldüğünüzü yazabilirsiniz isterseniz. Ve ayrıyeten V I P üyelerime teşekkürler. Sizler de katıl butonuna basaraktan üyelere özel videolardan yararlanabilirsiniz. Ayrıca yorumlarınızı da tek tek okuyorum, haberiniz olsun. Evet, o zaman gelin başlayalım.
Slippery little. Why won't you die? You can't hurt me, Jack.
Devam. Bu ne? Yine mi yapay zeka ya? Evet, sadece bir dans videosu. Okey, devam. Gene yapay zeka. Ne yaptınız be? Steve mi yaptınız? I'm Steve mi diyecek? Ne diyecek?
I am Steve.
Evet.
This is Minecraft.
Of.
An Ender Pearl. The Nether.
Tavuğa bindirmişler beni bir de.
Chicken Jockey.
Vay be. Stickman Paradise. Oğlum video çok küçük, bir dakika. Şöyle yapalım. Evet, video artık daha büyük. Ne bu? Aaaa! Aaaa! Vay be. Devam.
Söylemekten çekiniyorum.
Yalan söylemekten çekiniyorum mu dedi?
Söylemekten çekiniyorum. Belki de söylememeliyim ama sanırım söyleyeceğim. Ben
Ahem. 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 Yakalandım. Yakalandım ama gülmedim. Gülmedim. İyi denemeydi. İyi denemeydi. İyi denemeydi ama hayır. Hayır. Bu video bittikten sonra bu videoya güleceğim. Evet, Eray abiyle Gartic yiyor. Ya Gartic Phone mu? Neyse, ben ben biliyorum bunu, o yüzden gülmeyeceğim.
Senin psikolojin bozuk çocuk. Sen bundan ejderhayı biliyorsan senin net psikolojin bozuktur bu arada, ben sana söyleyeyim.
Ejderha nasıl?
<laughs> Bak senin ciddi anlamda problemlerin var. Sen bundan
Hayır, bundan ejderhayı nasıl anlayabilirsin ki? Yayını ghostlamaktan başka bir şey değil yani. Net imkanı yok.
ejderha biliyorsan senin git yarın marın bir yere yazıl baba, bak ben sana söyleyeyim.
Bak, bu iki tane kare çizdi. Ne olabilir? Oda.
Sen konteynerde falan mı yaşıyorsun kanka? Ben burada monitör çiziyordum. Sen neyi bildin ya?
Roket mi? Aa bak bunu, bunu ben de tahmin ettim. Bunu ben de tahmin ettim.
Lan sen salak mısın? Bunu nereden bildin?
Ben tahmin ettim. Rokete benziyor çünkü biraz. Evet bir dakika. Çubuk. Hmm. Tahmin etmem lazım. Çubuk. Çubuk. Ne olabilir? Biraz daha ipucu.
Ben yine...
O, o adam çubuktan bildi. Ağaç. Aa. Evet biraz hızlı bir tahmin oldu sanki. Top. Yumurta. Oo. Adam direkt yayını ghostluyor.
Lan sen salak mısın lan?
Yayını ghostluyor. Başka türlü direkt çizdiği şeyi nasıl anlayabilir ki?
Lan sen deli misin lan?
üç, iki, bir. Oo!
Lan mal mısın lan?
Yayını ghostluyor, yayını ghostluyor. Me twenty-four hours before the exam. Ben sınavdan yirmi dört saat önce. Evet, geriye son bir dakika kaldı bu arada. Ben sınavdan iki saniye önce. Ben sınavdan sıfır saniye önce. Sınav saatine kadar hiçbir şey yapmayayım. Son salise derse çalışıyor değil mi? No. Ah be. Ben öğrencilerin derslere olan sevgisinin yüzde doksanının öğretmenlerle alakalı olduğunu düşünüyorum. Eğer öğretmen öğrencilerle doğru bağı kurarsa her öğrenci her derste başarılı olabilir. Buna eminim. Benim zamanımda güzel bir matematik öğretmenim olmadı ama şu an matematiği seviyorum. Yazılım sayesinde. Bu ne? Yayınlayabileceğim bir şey mi bu? Do not ever reverse this. Bunu asla geri sarma. Uyarı. Geri sarınca ne olabilir ki? Ne izledim ben ya? O neydi? O neydi? Sonunda bir şey gördüm. Köpekmiş, tamam. Tamam. Güvenli. Güvenli video. Evet, büyük bir video. Ne bu? Şöyle yapalım. Evet, bakalım bu neymiş?
This is what we're looking for. Perfect. And
Havai fişek dükkanında havai fişek paketini ateşe mi verdi? Niye böyle bir şey yaptın? Hayır, bir de o dükkan havaya uçar. O dükkanda birinin ölmeme olasılığı çok düşük. Bu ne? Samet abi bugünkü videosunda küfür etti. Ney?
Samet abi bugünkü videosunda küfür etti bakın.
Hadi ama. Hadi ama. Ne demişim? Ne demişim? Niye niye o Rus kızı? O Rus kızı. O virgül Rus kızı. Bundan ne, ne biçim bir zihniyetiniz var lan sizin? Siz muayeneye gidin. Acilen psikoloğa görünün. Aha benim idol ya. Ya bu adam ben ya.
Mahalleler yanıyor her gece. Sabaha kadar sor bizim gençlere.
Bu adam aynı ben ya.
Nöbet tutan çocuklar aldı teyzelerden.
Bu adam aynı ben dostum.
Full pilavlı tencere, on sekiz yaşında
Ah, bu adam ben. Bu ne? Rahat mıyız gençler? O ne ulan? Neyse.
Yaşıyorum
Ne yaptın? Vantilatöre, pervaneye ne taktınız lan? O ne? Yıldız döken mi?
yarınlar yokmuşçasına. Yeni günü veriyorum hep başkasına. Ona mı gidiyor bu hayatın gerçeği?
Oğlum bu ne? Ne taktınız oğlum oraya? Ne lav damlıyor lan? Minecraft lav kovası mı döktünüz vantilatörün her bir ucuna? Bu ne? Benim yetenek. Hayır. İzlemeyeceğim. Hayır. Bak beni sinirlendirme. Aşağı gelirim, seni orada bulurum. Çok çok sinirliyim. Atlarım uçağa, gelirim, seni orada bulurum. Seni çok fena yaparım çocuk. Ah be ulan o drama ne güzeldi ya. Ah eskiler ah. Aha, Sans ve Papyrus. Wow, hadi bakalım.
Şey, bu sanırım çok tatlı bir yeraltı hikayesiydi.
Aa, Sans'la Papyrus sanırım kurtulmuş. Yerin üstüne çıkmışlar.
Hiçbir fark etmez, çoraplarını almaya gidiyorsun.
La ne ne dedi lan? Ne dedi lan?
Tatlı bir yeraltı hikayesiydi. Hiçbir fark etmez, çoraplarını almaya gidiyorsun.
Ee, çoraplarını almaya gidiyorsun dedi ama umarım başında küfür etmemiştir. Anlamadım çünkü ne olduğunu. Evet, bir Tofaş videosu. Enzo'nun Tofaş'ı var. Enzo'yu bu videoya etiketleyeceğim.
Hop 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 hop. Abi beni de ana yola kadar atıversene.
Kardeş hadi iş.
Evet.
Kral bir ittiriver de vurduralım. Atacağım ben sana hadi be.
Ee, evet. Favori kuzenimle bayramda anı olsun diye çektiğimiz fotoğraflar. Ah. Ulan beni G T A San Andreas'e tekrar başlatacaksınız ya. Harbi özledim şu oyunu ya. Galiba tekrar indireceğim. Çocukken gerçek sanarak, inanarak izlediğim o mistik video.
Tom'un sesi geldi.
Ne?
Tom?
Tom mu?
Tom'un sesi geldi arkadaşlar. Bak şu an çok korkuyorum.
Tom ve Jerry'deki Tom mu? Hangi Tom lan?
Dışarıdan Tom'un sesi geldi. Nerede?
Nerede?
Arkadaşlar cidden ödüm bokuma karışıyor. Şu an gece üç.
Oğlum ben ne izliyorum ya?
Sesler geldi. Umarım Tom burada değildir. Şu odaya bakacağım. Işığı açtım. Oha!
Bu videoyu şu Ryan Gosling araba gibi izledim. Yani evet, boşuna geçen zamanınızdan ötürü özür dilerim. E, bu ne lan? Ne yaptın oğlum? CapCut'tan edit yapıp editin ekran görüntüsünü mü aldın? Ne yaptın sen? Nasıl bir video bu? Çok...
Helal, beni çizmişsin, güzel. Kanal resmim çok güzel. Arkadaki müzik niye bu kadar kötü? Ne izledim ben? Mutluluk çok pahalıydı. E ben de Temu'dan aldım. Kedi mi aldım? Temu'dan kedi mi aldım? Kızlar oyunda birbirleriyle tartışırken. Erkekleri görmek istemiyorum, yoksa bu videoyu yayınlayamayacağım muhtemelen ama yine de izleyeceğim.
Şeytan diyor ki çıkar şu ayakkabını fırlat. Ama bir ayakkabıma bakıyorum, bir sizlere bakıyorum, değmez diyorum açıkçası. Evet, değmez.
Evet, o o Sarıgül.
Değil, senin ağababaların kaçıramamış. Kim oluyorsun sen?
Ay.
Buraya gel, cevabı verirsin. Otur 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 otur.
Evet, gülen kaybeder. Kaybettin, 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 kaybettin. Evet, e, bu video ne bilmiyorum ama buraya baktığımda uçan mavi bir Roblox karakteri görüyorum. Keşke sadece uçan mavi bir Roblox karakteri görseydim. Bu ne? O eller ne? Bu surat ne? Çık, çık. Bu bu kadar ciddi değildi dostum. Ne oldu?
La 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 lava, ch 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 chicken. Steve's lava chicken, yes, tasty as hell. Ooh, mama.
Ya. Gene geldi ya, gene geldi ya ya. Yapmayın, atmayın şu postları, atmayın. Bu ne? Evet, kedinin poposuna mikrofon koymuşlar. Ben bunun gerçek olduğunu inanmıyorum. Bu gerçek değil ya. Bence bence bu osuruk sesi başka sonradan eklenmiş ya. Zannetmiyorum. Bu ses kediden çıkmış olamaz. Bu ne lan?
Eu queria mudar, eu queria mudar, eu queria mudar, eu queria mudar.
Bu neydi? Bu ne lan? Talk about Jesus Christ today. Bu ne? Her gün bunu yaptığım için özür dilerim. Ne?
Hey there, brother. Do you have time to talk about Jesus Christ today?
Evet, birisi şey tebliğ dağıtıyor. Hristiyan. Ee? Sağır taklidi yapıyor adam.
Oh, you're deaf?
Dilsiz taklidi yapıyor, pardon. Pardon.
Oh, okay. Well, you have yourself a blessed day.
Okay, you too.
You
Son anda kadın biraz ağır konuştu ama neyse. Evet, dünyanın en piksel Minecraft videosuna denk geldim sanırım. Umarım güvenli bir videodur. Evet, gelin izleyelim.
Şey değil mi bu? Minecraft yayın dışı maden yapan YouTuber. Yayın dışı biraz elmas topladım arkadaşlar. Şey böyle. Evet arkadaşlar, Minecraft'ın birinci bölümüne hoş geldiniz. Ağaç kesiyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi bunları topladım. Oyunu bitirmiş böyle. Devam.
La baram barar baram c'è cavallo è questo? È proprio un cavallo melone. Lo ammiro tantissimo.
Bence videoyu burada durdurayım çünkü ne dediğini bilmiyorum. Evet, İspanyolca küfür de ediyor olabilir şu an, o yüzden durdurmam iyi oldu bence. İsmini bilmediğin birine seslenmeye çalışıyorsundur.
Kaptan, usta, kral, ustabaşı, babuş, pilot, üstad, hocam, abi, cibili, şak şak şak.
Abi en mantıklısı. Abi bakar mısın? Bu, bu kadar yani. Pardon, pardon, en mantıklısı pardon bu arada yani. Niye bu kadar zorluyorsunuz? Niye bu kadar kasıyorsunuz? Aha, tung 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 sahuru tutukluyorlar.
No.
No.
Oh, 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 no.
Hayır.
La polizia.
Hayır. Aa, oğlum şey değil mi lan bu? Tralala tralala değil mi? Polis olmuş. Tralala tralala polis olmuş.
No.
Olamaz. Tralala tralala polis olup tung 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 sahuru tutuklamış. Ya ben ne anlatıyorum? Allah. Ben iyice şu internet yüzünden geri zekalı oldum.
Porco Dio, no, figlio di puttana, no.
Ah be. Ah be.
Porco Dio, no.
Ah be. İnternetteki ilk brain rot skibidi tuvaletti. Ona bir noktada dayanabiliyordum ama İtalyan brain rotları biraz fazla. Durun bakalım daha neler çıkacak. Neler çıkacak. Her şey bir rüyaydı. Dinlen şimdi. <gasps> Aslında ayakları yok muymuş? Ne yani, aslında bu bir timsah değil mi? Ah, aslında tuk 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 sahur yok mu? Ah. Ah. Artık rahatladım. Evet, böylesi daha iyi. Böylesi daha iyi. Ne yaptınız lan beni yine, ne bu? Ne yaptınız beni yine Wiggle A I'la, bu ne? Ne bu? Aa, şey değil mi bu? Aa, tamam. Salesman. Oğlum deseydiniz takım elbise giyip R P yapardım. Ben benziyorum zaten saçımı uzatıp böyle olunca. Hayır yani şuna baksanıza. Hayır, bir şu tipe bakın. Bir şu tipe bakın. Bu benim. Benim bu uzun saçlı halim. Ama bu da salesman. Yani bence yüz ifadesi olarak çok da bir fark yok. Aşırı benziyor. Eve giren hırsızı korkutmak için YouTube'dan silah sesi açmışımdır. Ee, reklam çıkmış, evet.
on dokuz yirmi iki Ağustos tarihleri arasında A yüz bir'de sarımsağın kilosu on beş.
Dosta korku, düşmana güven verdin abla.
Sen de YouTube Premium'u ücretsiz dene dostum. Devam. Aha, boru taşı. Midpoint. Ne bu?
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Tut şunun ucu.
Sizi kim çağırdı?
Annem çağırdı.
Anne.
Herkese salam. otuz üç
Lan ne izliyorum ben? Sepatuko abi ne çektin? Ne bu?
yaşım var. Real.
Devam etmemem lazım şu an ama izleyeceğim yine de.
Ya anne sen ne anlatıyorsun ya? Yemek yapar mısın? Karnım aç. Açım diyen yalan söylüyor. Git boyundan posundan utan ya. Benim boyum olsa da bir elli seni kaldırırım yukarı bir elli. Kula geri gelip koyarsın. Yürü.
Abi internetteki her şeyi mixlemişsin. Şu an gerçek brain rot yaşıyorum. Gerçekten gerçek brain rot bu ya. Adam internette ne varsa hepsini aynı videoya tıkıştırmış ya. Discord'da birine bir şey sordun.
Gözüm şişene kadar ağlamak istiyorum. İçip sabaha
Yok be, yok be, o kadar da değil ya, o kadar da değil ya, o kadar da değil ya. En fazla kafana kamikaze drone'u yersin yani, ne olacak ya, o kadar da değil canım. Devam.
Ben Can, bu benim sevimli annem. Babam, babaannem, tatlı Meryem.
Videonun başındakini gördüm.
Bir de çok akıllı ressam abi.
Ya o yeter tamam ya, yapmayın şunu artık ya. Aa bak bu, bu, bu ne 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 bu ne, ne niye yapıyorsunuz bunu, yapmayın. Seç market bu ne lan? Migros bir, bir şey diyeceğim, Migros güzel bu arada, Migros'u ben çizmezdim. A yüz bir. Gece üçte bir anda sesim çok çıkmıştır. Babandan dayak yiyeceksin değil mi? Ya da annenden. Dın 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 dın. Hızlı, hızlıca uyuya uyuya dalma taktikleri. Annen geliyor, hızlı ol. Bir anda kafasına terlik yiyecek. Geliyor. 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 Nasıl ya? Dayak yemesi lazımdı. Bu senaryoda bir terslik var. Vergisiz telefondan Subway Surfers oynamak.
Altınlara değmeden Subway Surfers oynamaya çalışmak. Evet arkadaşlar, bugün yine altınlara değmeden Subway Surfers oynamaya çalışıyoruz. Bu gerçekten
Evet, Roblox'ta Subway Surfers oynamaya çalışırsanız bu olur arkadaşlar.
çok zor bir görev. Eyvah, <laughs> burada nasıl geçeceğiz? Subway Surfers mükemmel bir oyun olmuş. Yalnız burası zor mu?
Ay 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 neyse tamam, bu kadar yeter, bu kadar yeter. Günlük dozumu aldım. Evet, gerçekten günlük dozumu aldım. Bu kadar yeter. Evet arkadaşlar, o halde bu videomuzun burada sonuna gelelim. Bir videoyu az kalsın gülüyordum, onun dışında hayır gülmedim ve bugünü kazandım. Ama eğer siz güldüyseniz hangi videoyu güldüğünüzü yorumlarda belirtebilirsiniz ve Hepinize sınavlarınızda bol şans dilerim arkadaşlar. Umarım güzel geçer. Ayrıyeten katıl butonuna basmanızı da şiddetle öneririm. Üyelere özel videolara erişebilmeniz için. Bu andan itibaren daha düzenli videolara ve daha düzenli canlı yayınlara ulaşabileceksiniz. Elimden geldiğince YouTube'daki aktifliğimi koruyacağım, haberiniz olsun. Ve ayrıyeten ekranınıza çıkan diğer videolara tıklayaraktan bu kanaldaki başka videolara gidebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın ve başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.